Herkese merhaba, Güvenlik Sistemleri Official kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ümit Özalp. Bu videomuzda sizlere D V R kayıt cihazları tarih sıfırlaması neden olur? D V R kayıt cihazınızda tarih sıfırlanıyorsa ne yapılması gerekir? Bunlardan bahsedeceğiz. D V R kayıt cihazlarında son kullanıcılarının yaşadığı en büyük sorunlardan biri D V R kayıt cihazının tarih ve saatinin sıfırlanmasıdır. Arkadaşlar, D V R kayıt cihazlarında tarih saat sıfırlama çok büyük bir sorundur. D V R kayıt cihazınızın enerjisi kesildiğinde, elektrikler gittiğinde ya da herhangi bir sebeple siz kayıt cihazının adaptörünü söktüğünüzde kayıt cihazının ekrandaki kayıt güncel tarih bir Ocak iki bin yirmiye ya da bir Ocak iki bin on dörde dönüp güncel saatten çıkıyorsa bu D V R kayıt cihazının içerisindeki BIOS pili, hafıza pilinin bittiği anlamına gelir. D V R kayıt cihazının tarih saat sıfırlaması çok büyük bir sorundur. Sebebi de siz cihazınız tarih saat sıfırladığında kayıt yaparken güncel tarih yerine eski tarihli kayıt yapacağı için kayıt aramada, kayıt izlemede bir olay esnasında ciddi sorunlar yaşayabilirsiniz. Kayıt cihazlarında kayıt yapması ne kadar önemliyse tarih saatin de güncel olması bir o kadar önemlidir arkadaşlar. Gelelim sorunumuzun çözümüne. D V R kayıt cihazımızın tarih saati sıfırlıyorsa ne yapılması gerekir? Arkadaşlar, önümde gördüğünüz Netron marka bir D V R kayıt cihazı. Birçok D V R kayıt cihazında mantık aynıdır. D V R kayıt cihazının üst kapağını açtığınızda D V R kayıt cihazının anakartının üzerinde C R yirmi otuz iki, şu şekilde gösteriyorum. C R yirmi otuz iki bir BIOS pili bulunur. Biz bu BIOS pilini yerinden çekerek çıkartıyoruz. Bu şekilde BIOS pili yerinden çıktı. Çıkartırken artı ve eksi kutuplara dikkat edin. Nasıl söktüğünüze mutlaka sökmeden önce bakın. Bu BIOS pilini herhangi bir bir milyoncudan dahi, herhangi bir marketten dahi satın alabilirsiniz. Dışarıda bulunan bir üründür. BIOS pilini söküp cihazın yeni BIOS pilini taktığınız zaman kayıt cihazını çalıştırdığınızda ana menüye girip tekrar bir kayıt cihazı tarih saat ayarı yapmanız yeterlidir.
Tarih saat ayarı yaptıktan sonra mutlaka kayıt cihazının arkasından adaptörü çıkartıp sıfırlama yapıyor mu, yapmıyor mu bunu kontrol etmemiz gerekiyor. Evet, videoyu çok fazla uzatmadan bahsettiğimiz gibi farklı bir D V R kayıt cihazında da yine anakartın üzerinde BIOS pilini görüyorsunuz. BIOS pilini çektik, çıkarttık. Yerine söktüğümüz gibi aynı şekilde BIOS pilini taktığımız an cihazımızın tarih saat sıfırlama sorununa çözüm olacaktır. Bu videomuzda sizlere D V R kayıt cihazlarında tarih saat sıfırlaması yaşanırsa nasıl çözüm üretilmesi gerekir? Bu arızanın çözümü nedir? Bunlardan bahsettik. Kanalımıza abone olup bildirim butonunu açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.